Dur göstereyim dur. Yer tavaya bakacaklar. Hemen dikeni var.
Bak 2 gündür su vermemişiz. Nasıl ölmüşler. Hep peltleri çıkmış.
Gel bunu da göstereyim. Gel gel.
Dur ya bir dur.
Ver ver. Bak çiçeği göster.
Ya. İnsan bir şeyin hakkında çıkmadı mı yapmamalı. Bak bunlar hep çürümüşler, hep ölmüşler. Zayıflamışlar.
Ha bak güller çıkmış yani baksana.
Ha. Zaten domatesler hep aynı. Salatalıklar, domatesler. Bak domateslerimiz hiç kırmızı olmuyor. Bak bunlar salatalıklar.
Ver bana buradaki biberi göster.
Ama biberleri de çek, o biber düşmüş ha.
Şöyle büyüteyim. Şöyle biberler var. Bak şurada biber var. Burada var. Yani çok güzeller.
Hep misafirler gitti. Bir, iki gün daha, iki gün, iki gün daha, iki gün diyor dediler. Onlar düşünmediler mi? Çiçeklerimizi değil mi?
Ve bahçe var. Çayı, çimen.
Ben öbür bahçeye bak.
Nasıl çok güzel. Bak güzel çiçekler çıkıyor.
Bak orada da. Orada da eklemişler.
Ay, göstereyim. Zaten her yer.
Değil mi ya?
Şunlar domates, biber. Bak biberler küçük küçük çıkmış mesela. Böyle böyle çıkıyor işte.
Bak bir tane şey ağaç var.
Bu salatalık. Ne? Bakayım. Ben de buradan yavaşça gidiyorum. Aa bak.
Basma.
Üzüm ağacı kim ekmiş?
Hı?
Kim ekmiş?
Bu ne hatini?
Kim ekmiş?
Ne oldu?
Ay çok güzel. Ama burası üzüm ağacı. Anne bunlar ne? Bak yerde de bir şeyler çıkmış. Aa, bu bastıkları ne? Aa, bunlar ne?
Ha bu ne?
Şşş, ses çıkartma.
Anne bunlar ne? Bak. Biberi niye kopardın? Biberi kopardı anam. Anne koparma onu.
Yapma, ses çıkartma.
Onu koparma.
Ses çıkartma.
Anne onu koparma bari.
Ne yapacağım? Şşş, ses çıkartma Yusuf.
Bunlar tarladan aldığımız biberler.
Tarlamızdan aldığımız biberler.
Ay ben koparacaktım.
Tamam de git sen de salatalığı çıkar.
Salatalık koparıyor muyum? Ay hayalimdeki. Aa bak üzüm yaprağı. Anne üzüm yaprağı.
Yusuf gel, Yusuf gel.
Ama o bebeği nasıl buldun?
Hadi gel, hadi ben kapıyı.
O bebeği nasıl buldun?
Hangi? Bu.
Yusuf gel, ben kapıyı kapatayım. Yusuf.
Aldım kopardım.
Yusuf. Yusuf kapıyı kapat.
Salatalığı da koparayım mı? Koparıyorum. Şey anam. Anne şunu tut ben koparayım. Anne şunu tut koparayım. Tut.
Dur.
Gelmiyor. Çeksem mi?
İncitmeden kopar hadi.
Kopmuyor.
Çekme çekme, böyle şey yap. Böyle yukarıya doğru yap. Tükürme. Aynen ha.
Bu sağlam. Oy. Dikenli.
Göster hadi uy.
Dikenleri var.
Neyin dikeni var sanki?
Anam acıyor.